Şimdi oyuna girdiğinde her sürekli oyun atmak senin aim'ini geliştirmez. Poligonda da çalışma rehberin olması lazım. Kendi kendine sadece bunları vurarak çalışmak olmaz. Sizin sensitiviniz en yavaştan en hızlıya kadar. Yani bunu yüz altmış ikiye bile çekebilirsin. Sen sensitivini ne kadar rahat hissetsen de belki başka bir sensitivi seni daha rahat hissettirecek. Ama o sensitiviye alışman lazım. Buradan F üçe basıp bunu ortaya al ve ortaya aldıktan sonra başlayalım. Gördüğün gibi buraya kadar gelebiliyorum rahat bir şekilde. Bu benim sensitivimin yavaş olduğu anlamına geliyor. Bunu yavaş yavaş biraz daha arttıracağım. iki yüz seksen iki yerine üç yüz yapalım. Biraz daha yavaş. Bu şekilde yavaş yavaş. Unutmayın, yavaş yavaş. Ben kendi sensitivime geçiyorum. Sizin yapmanız gereken şey yavaş yavaş. üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz diye gitmek ve ondan sonra hızlı gittiğinde ortasını bulmak. Sensitivity'yi bulduktan sonra da çalışma şekliniz şu şekilde olacak. Ben zora geçiyorum. Zorda adamlara H S atmayı unutun. Adamlara H S atmak umurunuzda olmasın. Adamlara önemli olan mouse'unuzun gidip gitmediği. Sensitive H S atmanız bundan sonraki çalışma. Ortada her zaman aim ortada. Vuruyorum, geçiyorum. Vuruyorum, geçiyorum. Saniyelik bir götürüşüm var. Gördüğünüz gibi her zaman body'sine neredeyse denk geliyor. Bu benim doğru sensitivity'yi bulduğuma anladın. İkinci çalışma, buraya geldikten sonra adamların arkası ortasına geçip ortasına geçip mouse'unuzu arkadaşlar bazı bazıları bakıyorum traktör gibi, yani yavaş yavaş döndürüyor. Yavaş döndürme diye bir şey yok. Adamlar sizi beklemez. Direkt keskin olarak adamlara bu şekilde götürmeniz lazım. Çalışma sistemimiz şu. Burada da bir beş dakika geçirin. Yani dediğim gibi daha deminki yerde bir beş dakika, burada bir beş dakika <clears throat> sizin işinizi görecek. Bana göre doğru sensitivity'yi bulmak ve keskin bir aim'e sahip olmanız yeterli olacaktır sizin en azından immortal seviyenize, immortal seviyesine çıkmak için çok basit bir şekilde. Durmadan adamı, adamın üstünde mouse'unuzun kalmasını sağlayın. Benim mouse'umu tam sol çeviriyorum. Ben bilekten oynayan bir oyuncuyum. Tam sol burası. Arkamı dönemiyorum arkadaşlar. Arkamı döndürmek için kolumu hareket ettirmem gerekiyor. Bu şekilde sallıyorum mouse'u. Bu şekilde, bu şekilde sallıyorum mouse'u ve Buraya geliyor. Yani arkamı dönmek için kolumu kullanıyorum. Önümdeki adamlar içinse bilekten oynuyorum. Bilekte oynayan bir oyuncuysanız zaten böyle yapmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Yavaş sensitivi sizin adamın üstündeyken bazıları görürsünüz eğim çok seker. Sağ sol yaparlar. Böyle adamı tutturamadığı olur. Böyle olur. Vuruyorum yanlışlıkla. Böyle olur. Böyle gitti ya. Böyle olur. Veya veyahut adamın kafasını istese de tutturamaz. Bu onun hızlı sensitive oynadığını gösterir. Yavaş oynaması gerekiyor. Yavaş olsaydı eğer mouse istese de sağa sola gidemezdi o kadar. Çünkü artık beden hafızası alışmış, direkt kafaya vururdu. Dördüncü aşama pozisyon arkadaşlar. Yani mesela ben pozisyon dediğim şey şu. Bazı insanlar uzaktan, bazıları ortadan, bazıları yakın mesafede daha iyidir. Sizin üçünüzde de iyi olması genelde çok görülmemiş bir şey. E-sporcu değilsen. Doğru pozisyon almanız gerekiyor. Vururken adamları her pozisyondan vuramazsın vesaire. Ben şöyle göstereyim kendimden. Mesela şu pozisyon adamı vurmanızı zorlaştırır. Yani yukarıdan aşağıya eğim, aşağıdan yukarıya doğru eğim. Bunlar zorlaştırır. Siz kendinize en rahat pozisyonu bulun ve maçlarda onu yapmayı deneyin daha çok. Ben mesela e, biraz yakın tutarım her zaman side'ı. Adamları direkt karşılayan ben olurum. Bir tane adam düşürür kaçarım veya devam ederim. A D yaparken e, şu şekilde yapmanız gerekiyor. Mesela D'ye basarken A'ya bastığım kısımda adama sıkıyorum ve yürürken sıkmış gibi oluyor. Ama aslında ben orada duruyorum. Çünkü A, D, A. Orada saniyelik bir duruş. Hemen göstereyim. Yani bundan sonrası ölüm kalım maçı. Ölüm kalım maçında bazı insanlar e, vurmak için pusuyorlar. Olduğunuz yerde durmanız arkadaşlar. Olduğunuz yerde durmak, adam karşına çıktığında vurmak daha zor olur. Sana bakıp çıkıyorsa ve prefire atıyorsa. Yani sizin daha çok adamlara sizin peek atmanız gerekiyor. Adamı en azından gelecekse şuradan onun beklemediği bir yerden direkt çıkıp vurabilirsin. Fakat adam sana gelirse eğer, pozisyon dediğim şey bu. Pusarken eğer üç yüz altmış hertzin yoksa senin o adamı vurman çok zor. Adam sana baka baka çıkıyorsa zaten o senden daha çok ref-, önce refleks verecek. Çünkü e, seni görmesi bu şekilde olacak. Sen direkt oturuyorsun. Dümdüz sabitsin. O adamsa buradan sağa sola yapa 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 direkt burayı tarayarak çıktığını düşünsene yani ne yapabilirsin? Ölüm kaçım, kalım maçına gelelim. Ölüm kalım maçında nasıl oynadığımı bakın. Genelde adam vurmaya çalışacağım ve doğru pozisyonlarda vurmaya çalışacağım. Önemli olan bu zaten. Birinci olmak, ikinci olmak vesaire o sizin hırsınıza kalmış. Ayaklarınızı çalıştırmıyorsunuz. Ayak kası yapmıyorsunuz sonuçta. Bacak kası yapmıyorsunuz. Ee, önemli olan kolunuzun gelişmesi, keskin eğime sahip olmanız.
Şimdi arkadaşlar pusmanın iki türü vardır. Sen buraya sadece dümdüz bakıp beklersen bu pusmuş sayılıyorsun.
Savaş. Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Fakat bu bölgeyi korursan, oy ne yaptın sen bana ya? Mesela bu bölgeyi alıyorum. Dediğim gibi keskin aim çalışacağım. Her yere, düşündüğüm her yere sıkıyorum. Adamlar zaten önüme geldiğinde çok basit bir keklik avı olacaklar. Mesela burası benim alanım şu an. B ve A tarafı. Şimdi hem C'ye hem A'ya iki tarafa birden bakacağım. Geliyor önüme. Tabii ki de birinci olmak asıl amacım. Gördüğünüz üzere benim mouse'umun yavaş olmasından kaynaklandı. Arka tarafta duydum fakat çeviremedim. Arka tarafta arka tarafta olması e, benim için unlucky'ydi. Genelde rekabetçiler ön tarafında olurlar. Arka tarafa döndürmekle çok nadir uğraşırsın. Burası benim alanım. O adamı bıraktım. Diğerine geçtim. Camman almayacağım. Gerek yok. Tamam, alayım şimdi. Burası benim alanım artık. Bu pusma değil arkadaşlar. Bu şu Brimstone başıma bela oldu ya. Adam on bire dört gidiyor. Nereye sıktım neresi öldü <laughs> anlamadım ya. Her neyse. Çalınma sistemimiz bu. <clears throat> Bir. Çeviremedim bakın. Is, yeterince keskin değil aim'im demek ki. Şu anda. Oy. Direkt adamlara gidiyorum. Görüyor musunuz? Elim hiç boşta kalmıyor yani. Yavaş bir şekilde değil. Burası benim alanım artık. A'dan gelenler benim olacak. Adam aramıyorum. Çok uzakta. Adamı zar zor gördüm. iki. Bir de C T R L'ye basmayın yani, bu benim hatamdır.
Ezip geçiyor.
Normalde C T R L'ye basmak. Çok nadir basın yani adamlar yakındaysa. Gördüm, duydum. Shift'le gitsem daha iyiydi. Her neyse. <clears throat>
Geri bas.
Direkt, direkt kafaya. Başka bir yere vurduğumu düşünemiyorum bile. Burası benim zaten artık. Döndürüyorum, döndürüyorum. Geliyor. Döndürüyorum. Döndürüyorum. Birinci olursam daha güzel olur benim için. Olamazsam da yapacak bir şey yok. Asıl amacı zaten birinci olmak değil. Ama tabii ki ben birinci olsam daha iyi yani. Niye olmayayım?
İşi bitti.
Killjoy vurdu mu onu? Vurmamış ya. Son anda fark ettim. Artık burada doğdum. Burası benim alanım. Yapacak bir şey yok. Ay.
Ezip geçiyor.
Önce kendi aim'i geliştireyim, sonra size Valorant <laughs> ben çekerim. Garip bir şekilde neden böyle oldu anlamadım. <clears throat> Refleks veremiyorum ya. Yeni uyandığıma göre bence gayet iyi ve intikam alındı zaten, no problem. B tarafına geçiyorum. Yine istediğim bir yer. Beni vuracak, vuramadı. Brimstone'muş, bir de görünce tırstım da. Ona düldürme kaldı. Şansıma adam göremiyorum şu an. Arıyorum ama. Arayabildiğim maksimum bu kadar olur. Yoksa gider ölürüm yani. Çıkacak şimdi bana one tap atacak. Atamadı. Bu adama ne olmuş ya? on yedide kalmış. Aa, taba basıyordum ben. Base'de adam var. Yukarıda solda gördüm. Gördüm seni. Ay çok bekledim, gördünüz mü? Döndüm direkt arkaya. Gördün mü? Biliyorum zaten, o yüzden döndüm arkaya. Yapacak bir şey yok başka. Heaven'da adam var mı? Var. Short'ta bir tane var. Adam arıyorum resmen ya. yirmi beş. Neyse kafi. İlk oyun için kafi. Bir de üç bir üç bir yapmayın benim gibi. Onu da yaptınız mı tamam işte. Gördünüz mü? Adam bir daha çıkmasına izin vermedim. Taradım. Bunlar niye vuramıyor ya? <laughs> Yakın mesafe diye oturuyorum. Yoksa oturmam. Yoksa beni vurması kolaysın ve beni görmüyor.
Neyse otuz bir kill. Güzel bir rakam. Kötü bir rakam değil bence. İlk üçe girdik. Çalışma şekliniz bu olsun. Umarım immortal, Radiant olursunuz kardeşim. İnşallah. Ama dediklerimi e, cidden yapmaya çalışın. Doğru sensitivi, doğru aim, doğru pozisyon liginizi yükseltmeye yetecektir zaten. Kendinize iyi bakın.